Bunlar ne de olsa Osmanlı soyudur Mirza. Ben Osmanlı soyundan olan kimseye güvenmem. Kanım kanına emanettir. Oğluma gözün gibi bak.
Emriniz başım üstüne şahım.
Orada yalnız olmayacaksın. Bileği, yüreği sağlam en iyi savaşçılarını seç. Hemen yola çıksınlar. İstanbul yakınlarında gözden ırak bir yerde konaklasınlar. Mirza'dan işaret beklesinler.
Şahımız Osmanlı Sarayı'ndan gelen haberlerden hiç memnun değil. Şehzadesiyle ilgili bizden her daim fezleke istemekte. Ama Kasım Ağa'nın bu konuyla ilgili hiçbir icraatının olmadığı hepimizce malum.
Kasım'ın aklını bulandırdı. Büyük balığı unutup zokadaki küçük balığın peşine düştü.
Hüküm vermek için acele etmeyin. Teşkilatın başına yeni geçti.
Kasım Murat konusunda zaaf göstermiştir. Meseleyi şahsileştirmiştir. Murat'ın hakkından gelmek için kendisine amaç edinmiştir.
Şehzadenin başına bir şey gelirse kelleni almak için şah bizzat kendi gelir.
Şehzade benim evladım gibidir. Canı canıma mühürlüdür.
Kasım gücünü kontrol ettiğimiz sürece Acem için nimettir. Bu yüzden Murat denen adamı takip edelim.